Evet, denemenin dördüncü sorusu. Dikkatli bir şekilde çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şu bölüme dikkat ederseniz küp kök iki olarak bir ifade kullanılmış. Ee, bu şekilde bir tanım verilmiş arkadaşlar. Şu bölümü yavaş yavaş bir irdeleyelim bakalım. on altı dördüncü dereceden şeklinde alınmalı. dördüncü dereceden on altı şeklinde alınmalı çarpı. Buradan sonra arkadaşlar beşinci dereceden x alınmalı. beşinci dereceden x. Ve bunların her ikisini de aynı şekilde arkadaşlar üçüncü dereceden kök içerisinde almam gerekiyor. Eşittir. Sağ tarafta beşinci dereceden üç var. Beşgen içerisinde. Sonra aynı şekilde aynı şekilde üçüncü dereceden üçgen içerisinde iki var. Bunun örneğini de zaten vermiştim. Bu bölümde on altı sayısı dördüncü dereceden bu sonuç iki eşittir. Bu ikiyi içeriye alırsak, bakın aynı zamanda şu kısmı silinmiş olduk. ikiyi içeriye alırsak iki üzeri beş şeklinde alırız. Yani x çarpı iki üzeri beş şeklinde bir ifade içeride olmuş olur. Ve bunun bu kısmı sildiğimiz için üç ve beşin çarpımı yani on beşinci dereceden olması gerekir. Sağ tarafa gelelim. Sağ tarafta bu ifade yine kalsın arkadaşlar. beşinci dereceden üç ve aynı zamanda üçüncü dereceden iki şeklindeki ifademiz kalsın burada. Bu bölümde her iki tarafın on beşinci kuvvetini alalım. Her iki tarafın on beşinci kuvvetini alırsak iç bölü dış kuralları var buralarda arkadaşlar. Dereceleri bir şekilde yok edebiliriz. Öncelikle şunlar gitti. X çarpı iki üzeri beş kaldı. Sağ tarafa geldim. Sağ tarafta aslında üç üzeri bir bölü beş vardır arkadaşlar burada. Dikkat edin. üç üzeri bir bölü beş vardır. on beşinci kuvvetini alırsak on beş bölü beşten üçün kübü kalır. Yine aynı şekilde iki üzeri bir bölü üç vardır. on beşinci kuvvetini alırsak iki üzeri beş kalır. Yani şu bölümleri de sadeleştirdiğimizde x sayısının üçün kübü olduğunu görebiliriz. Cevabımız da Denizli demiş arkadaşlar. D seçeneğini hemen kontrol edelim. dokuz üzeri dokuz şeklinde artık bu durumdan sonra seçeneklerden ilerlemek gerekiyor bu arada. D seçeneğinde dokuz üzeri dokuz verilmiş ve altıncı dereceden ifade. İç bölü dış kuralını uygulamalıyız. dokuz, e, üçün karesi dokuzla çarptığımızda aynı zamanda on sekiz geldi. altıya böldüğümüzde arkadaşlar üç üzeri üç şeklinde cevabımız geldi. Cevabımız Denizli.